Hepinize selamlar nekolarım. Nekolarım, bugün bir dizi çekeceğim. Nekolarım, dizinin adı Yılbaşı Evi olacak. Hepinize iyi seyirler. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yani iyi seyirler. Ya kardeşim çok heyecanlıyım. Bugün yılbaşı var. Akşam Noel Baba gelecek. Gel otur şuraya. Ay çok heyecanlıyım ya. Ay yarabbim. Oy. Çok güzel. Kardeşim sen değil. Oy. Num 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 num. Bir dakika, dolapta az bir şey daha yokmuş. Neyse, birazdan Toca Boca'nın marketinden söyleriz. Gelin birazcık salona oturalım. Tamam tamam, geliyoruz. Anne, hadi haber başlıyor. Milli Piyango'da şeyler vardı ya hani. Aynen. Ama zaten bize gelmeyeceğini biliyorum. Ha, bu adam kazanamadı. Ne? Biz mi kazandık? Rakamlara bak anne telefondan. Tamam kızım. Tamam. Gel kızım sen de. <clears throat> Geç şuraya. Ay bismillahirrahmanirrahim. Açayım bir. 5. Kızım bak. 5. 216. 216. 74. 74. Evet, biz kazanmışız. <gasps> Ciddi misin kızım? Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay öleceğim şimdi. Neyse. Şimdi paraları almaya gidiyorum. Hey maşallah. Anne. Efendim kızım. Anne bu paralar ne? Ya kızım, Milli Piyango'dan kazandık ya. Ya anne. Ne? Yani biz milyarder olduk ya. Nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun? Normal. Zaten milyarderdik. Ha doğru. Ya süt içmek istiyorum. Ama kardeşim daha demin latte içmedik mi? Ha tamam, doğru.
1, 2, 3. Yılbaşı. Bir dakika, saate bakayım. Saate bakmam lazım. 1, 2, 3. Aa, yılbaşı. Ay, çok uykum geldi. Vallahi çok uykum geldi. Hadi gidelim. Ay bismillah. Ya sizin evinizde ne işiniz var? Eyvah. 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 Ho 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 ho. Ben Noel Baba'yım. Ya inanmıyorum. Noel Baba diye bir şey yok. Çocuklar da öğrendi artık. Kendiniz bakın. Noel Baba'nın el yazısı. Yani benim el yazım. <gasps> Noel Baba. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, Noel Baba. Christ. Efendim. Sence de birazcık abartmadı mı bu kız? Bence abarttı. Çocuklar gelin. Ne oldu ki? Koş koş. Tamam abi. Noel Baba. Ama Noel Baba diye bir şey yoktu ki. Ya kızım, gerçek Noel Baba bu. Ne? Evet. Ne sandın? Aynen aynen. Neyse biz hediye verdik, eyvallah. Ya Noel Baba durun. Ne oldu? Size bir şey yapacağım. Tamam, buyurun Noel Baba. Noel Baba al sen çikolatayı. Sen al şurada elf kız. Noel Baba ye şunu. Ye şunu elf kız. Ye şunu bir şey bir şey. Elf. Normal elf. Ay, ay bismillah dur. Yaptım yanlışlıkla. Ay. Şöyle. Yanlışlıkla paketledim. Tamam. Tamam, bunları da yaptığımıza göre gidebiliriz. Geyik gel buraya. Geyik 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 geyik. Tamam, şimdi bakalım Noel Baba bize ne getirmiş.
Sayın Toca Life Neko. Ay. Sayın Toca Life Neko. Sana tebrik ederim. Hem 37 kişi oldu. Yılbaşını kutluyorsun. Teşekkür ederim. Tüm aile için size bir tane şey getirdim. Hediye getirdim. Tüm aile bu hediyeyi hak ediyor. YouTube plaketinden bile daha güzel. Bakalım. Çok güzel bakın. Aa, çok güzel gerçekten. Neyse atalım. Aynen. Geç kardeşim sen. Ay. Bir saniye kardeşim, bir çekilsene. Çok merak ediyorum. Ben burada hiç yatamıyorum. Birazdan saat yine çalar. Evet dedim ve çaldı. Neyse. Uhi. Hadi ben de uyuyayım. Piş. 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 Nikolarım, dizinin sonuna gelmedik. Çünkü bölümleri de var Nikolarım. Bu bir seri olacak dediğim gibi. <laughs> İkinci bölümde görüşürüz Nekolarım. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Hepinize iyi sömestr tatili dilerim. Bay bay.